Bu bilgiyi herkes kaçırmış bu arada, kimse bilmiyor, herkes merak ediyor. Oyunun çıkış tarihini şu anda sizlere söylüyorum arkadaşlar. Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar FIFA Mobile 2021'de olacak yenilikler ve FIFA Mobile 21'in çıkış tarihine kadar bütün her şeyi bu videoda konuşacağız ve bütün olacak şeylere hep beraber bakacağız. Gerçekten inanılmaz şeyler var. Videoyu kesinlikle inanılmaz bir dikkatle izleyin. Süper şeyler var. Video başlamadan önce böyle bir video için sizlerden zaten 3000 beğeni bekliyorum. FIFA Mobile 21'de bunların hepsinin olmasını istiyorsanız, ne olmasını istiyorsanız videoyu izledikçe yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınız çok önemli bu videoda. Bu arada arkadaşlar neden şu an kendi kadromdayım onu da söylüyorum. Çünkü arkadaşlar bugün canlı yayında saat 3'te açacağımız canlı yayında 170 gen oluyoruz. Pazar bugün ve 170 gen oluyoruz bugün. Ona göre saat 3'te canlı yayına gelin. İnanılmaz bir takım yükseltmesi yapacağız. Kesinlikle hepiniz canlı yayına bekliyorum. Nimo TV'de yayında olacağız. Açıklamada linki var zaten. Nimo TV'ye Koray yazarak bulabiliyorsunuz. Ve kanala kesinlikle abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu kanala her salı, perşembe, cumartesi, pazar düzenli olarak video geliyor arkadaşlar. Yani artık ölsem bile video atmaya çalışıyorum. Düzeni bozmamak için sizler de abone olun, bildirimleri açın ki videoyu kaçırmayın. Her neyse arkadaşlar, şimdi inanılmaz ötesi videomuza başlıyoruz. Gerçekten çok inanılmaz şeyler var. Bu kadroyu da bugün 170 veya belki de 171 gen de olabiliriz, bilmiyorum. Hep beraber yapmaya çalışacağız. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi bu bir konsept design. Buradaki verdiğim bütün bilgiler resmi bilgiler olmayacak. Sadece arkadaşlar biraz da FIFA Mobile 21 ile alakalı tartışmak istedim. Gerçekten çok önemli şeyler oyuna ekleniyor. Çok güzel şeyler geliyor. Ve sizce nasıl bir düzen olması lazım? Bunu kesinlikle yorumlara yazın. Her şeyi tek tek bakacağız. Çok güzel şeylere bakacağız. Çıkış tarihini de söyleyeceğim bu videonun içinde. Kesinlikle pür dikkat dinlemeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burası ana ekran. Bu bir konsept design. Bu bir resmi bir design değil ama bazı bilgilerden toplanmış bilgilerle yapılan bir video. O yüzden burayı kesinlikle kaçırmayın. Görmüş olduğunuz gibi bu seneki 98 Zidane gibi oyunda bu şekilde bir durum olacak ve 98 yani Oliver Kahn olacak ve bir süre boyunca herkesin en iyi kalecisi bu olacak. Herkesin en iyi MOO'su nasıl Zidane'sa bir de Oliver Kahn olması çok daha güzel olur. Çünkü istediğimiz dizilişte kullanabiliyoruz kaleciyi. Burada da arkadaşlar Kahn'ın ikon paketlerini görüyoruz ve burada da çıkabilecek paketler, çıkabilecek oyuncuların resmi tasarım tarzlarını görebiliyoruz. Lukas Podolski falan da koymuşlar. Ve burada da Mobile Master diye bir şey var. Biliyorsunuz eski FIFA'larda bilmeyenler için böyle bir Marco Reus vardı. Ve buraya da 95 Mbappe koymuşlar ki oyunun başından çok güzel bir kaleciye sahip olup çok güzel bir forvete sahip olduktan sonra zaten o yüzden oyunun başından itibaren kesinlikle arkadaşlar oyunu oynamaya başlayın. Herkesten daha üstün duruma düşersiniz bence. Ve lig ödüllerinde de gerçekten inanılmaz eklentiler var. Görmüş olduğunuz gibi lig turnuvalarından alacağımız ödüller de bu şekilde olacak.
Gerçekten inanılmaz ve Erling Haaland'ın da böyle bir etkinliği var. Daha önceden Eden Hazard'da bu tarz bir şey olmuştu biliyorsunuz. Ve bu senede Erling Haaland için olacağı tahmin ediliyor. Ve takımımız nasıl olacak? Takımımızda neler olacak? Hep beraber göreceğiz. Gerçekten inanılmaz. Görmüş olduğunuz gibi yedekler var. Şu anda burada görmüş olduğunuz gibi yedekler var ve yedeklerden maç içinde oyuncu değişikliği yapabiliyor olacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi aynı stil zaten şu anki kısımla. Sadece yedekler. FIFA Mobile ne zaman piyasaya sürülecek demiş. Burası kesinlikle yanlış. 28 Eylül yazıyor. Kesinlikle buna inanmayın arkadaşlar. Bu tamamen yanlış bir şey. Onunla ilgili olan resmi bilgiyi, en azından şimdiye kadar olacak resmi bir bilgiyi ben size vereceğim. Birinci özellik oyundaki değişiklikler, yani maç içindeki değişiklikler. Görmüş olduğunuz gibi oyuncu değişikliği yapılıyor ve gerçekten bu çok güzel olur. Yani sadece ilk 11'imiz önemli oluyor şu an, değil mi? Yani diğer oyuncuyu direkt satıyoruz biz. Ama ilk 11'imiz dışında çıkan oyuncuların da değeri olması lazım. Mesela bir tane sol bek varsa oyunda diğer sol bekler değersiz oluyor ama bu şekilde böyle olmaz. Burada da yorumlama, yani spiker demiş. Spikerle alakalı bir şeyler anlatıyor. Oyuna spiker eklenmesi gerektiğini düşünmüş. Ben böyle bir şey hiç düşünmüyorum. Kesinlikle spikerin eklenmesini istemiyorum abi. O yüzden spikere gerek duymuyorum. Oyuncularda sakatlık diyor. Bunun da kesinlikle olmasını istemiyorum arkadaşlar. Yani oyuncular neden sakatlansın? Şimdi bununla alakalı hani buna ne gerek var? Oyuncuların bence sakatlanması kesinlikle saçmalık olur. Hemen buraya da geçelim. Bunun da kesinlikle gelmesini istemiyorum. Biraz daha gerçekçilik katar ama gerek yok. Evet, yarı bittiğinde saha değişmesi. Yani ilk yarıyı diyelim arkadaşlar sağ tarafa doğru koşuyoruz. İkinci yarıda da sağ tarafa doğru atak yapıyoruz. Ama şimdi eğer ilk yarı bittikten sonra ikinci yarıda sola geçersek çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Böyle görmüş olduğunuz gibi ikinci yarıda tam ters şekilde arkadaşlar saha değişikliğinin olması gerektiğini düşünmüş. Bu hem gerçekçilik katar hem de bir zararı yok ve gerçekten mantıklı bir olay olur. Kesinlikle olmasını bekliyoruz yani. Birazdan da çıkış tarihiyle ilgili bilgiyi vereceğim arkadaşlar. Ne zaman çıkacağına dair çok önemli bir bilgi gelecek birazdan. Burada da menajerler demiş. Kesinlikle menajerler de çok mantıksız bu arada. Yani menajer olsa da olur, olmasa da olur. Burada söylenen şeylerle ilgili arkadaşlar benim söyleyeceğim şey şu ki kesinlikle ve kesinlikle oyuncu değişikliği çok önemli. İnşallah olur ve şimdi asıl olaylarımıza geçelim. Çok önemli bir şeyler göstereceğim. Arkadaşlar sanki konsoldaki gibi inanılmaz bir paket açılımı stili eklenmiş ve bütün telefonların bu paket açılımını kaldırabileceğini düşünüyorum. Gerçekten inanılmaz. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi oyuncuların pozisyonlarını değiştirmek ekleniyor. Görmüş olduğunuz gibi bunu kesinlikle bekliyoruz. Yani Santrafor Mbappe'yi önce CF yani forvet arkası sonra MOO yapabiliyoruz. Ve oyun içi değişiklikler, oyuncu değişikliklerinin de burada gerçekten gerçekleştirileceği gösteriliyor. Burada arkadaşlar lobiyi görüyoruz ve burada da yeni kartların tasarımları ve reytingleri görüyoruz. Bazı reytingler belirlenmiş olan tahmini reytingler ama gerçekten olabilecek reytingleri görüyoruz. Kart tasarımları da gerçekten baya güzel. Kadro içinde de gerçekten inanılmaz duruyor. Yani benim FIFA Mobile 21 takımım diyor. Arnold'u falan görüyoruz. Gerçekten Arnold'un reytingi falan çok hoş duruyor. Çok mantıklı reytingler. Gerçekten kesinlikle böyle olacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere gerçekten inanılmaz yenilikler olacak. Özellikle oyuncu değişikliği çok güzel olur. Mobil Master kısmı ve bu seneki Zidane'ın olduğu yerdeki kısım gibi gerçekten inanılmaz güzel yenilikler olabilecektir diye düşünüyoruz.
Kesinlikle oyuncu değişikliğini bekliyorum. Ve sizler ne bekliyorsunuz bunu söyleyin. Kesinlikle ben FUT Draft da bekliyorum bu arada. İnşallah FUT Draft da gelir. Allah'ım lütfen FUT Draft da gelsin. FUT Draft'ı da çok istiyorum. Onunla ilgili hiçbir bilgi yok henüz ama gelebilir. Şimdi oyunun çıkacağı tarihi hemen veriyorum arkadaşlar size. Burada görmüş olduğunuz bu bilgiyi herkes kaçırmış bu arada. Kimse bilmiyor. Herkes merak ediyor. Oyunun çıkış tarihini şu anda sizlere söylüyorum arkadaşlar. Evet, oyunumuzun çıkış tarihi arkadaşlar yıldız biletiyle alakalı. Şimdi yıldız biletiyle neden alakalı? Çünkü yıldız bileti 16'ya kadar devam edeceği resmi olarak açıklandı veya açığa çıkarıldı. Yani resmi olarak belli artık yıldız bileti 16'ya kadar kesinlikle bu oyunda bir değişiklikler yapılmazsa, yani oyunun şu anki kafasında yıldız bileti 16'ya kadar gideceği var. Yani bu durumda arkadaşlar oyun aralığa kadar en kötü ihtimalle devam edecek. Yani şu anda da coins kasıp kadro kurmak gerçekten çok kolay olduğu için oyunu bırakmışsanız bile yarıda kesinlikle başlayın. Çünkü daha aralığa kadar devam edecek. Güzel bir takımınız olabilir. Coins kasmak falan çok güzel oyunda. Kesinlikle devam edin. En az Kasım'ın sonuna kadar, aralığa kadar bu oyun devam etmeye devam edecek. Yani oyunun çıkış tarihi en erken aralıkta olacağı için yakında yeni bilgilerle beraber paylaşacağız. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız ve video hoşunuza gittiyse kesinlikle like atın arkadaşlar. Bunları bulmak gerçekten kolay olmuyor. Verdiğim bilgi için de bir like atarsanız ve bugün bu kadromuzu 170 gen yapıyoruz. O yüzden abone olun, bildirimleri açın ki hem videosu da gelecek. Videoyu da kaçırmayın, hem de canlı yayında yapacağımız için Nimo TV'den takip etmeyi unutmayın. Nimo TV Koray. Kesinlikle canlı yayına gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Koray yazarak beni direkt bulabiliyorsunuz ve canlı yayınıma katılabiliyorsunuz. Bugün en az 170 olacağız ama 171'de olmaya çalışacağım. Gönlümde 171 gen olmak var. Bakalım duruma göre. Hoşçakalın arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Oyunumuzla alakalı yeni değişiklikler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara kesinlikle yazın. Okuyacağım yorumları çünkü. Hatta canlı yayında bile yorumlarınıza bakabiliriz. O yüzden yorum atmayı unutmayın. Bayağı bir kişi izlerken senin yorumunun görünmesi bence güzel olur. Her neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun tamamen sonuna gelelim artık. Abone olup videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Ve bay bay.